Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl Ninja Legends'te 4, bakın bu, bir saniye, ben nereye? Bakın bu 4500 Robux'luk Gamepass'i bedavaya alırsınız, onu göstereceğim. Ben de sona da açık. Ben çünkü şöyle yaptım. Ben 400 Robux verdim oyuna, gittim işte açtım. Şimdi gidiyorum abi ben şimdi. Şuradan geliyorum abi Inner Peace Island'ime. Inner Peace Island sonra da hatta bakın başka bir şey gözükmüyor. Ya, onu çok istiyor. Bu arada ZX Legend Pet istiyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri tüm şeklinde açın ve tüm videolarıma like atın. Bir yorum yapın, güzel bir yorum. Örneğin abi güzel olmuş, ellerine sağlık, Roblox ismim Netflix örneğin. Bunun gibi yorumlar yazarsanız sevinirim. Şimdi Ninja Legends şöyle bir oyun. Örneğin böyle ilk oyuna başlayan ilk önce bambu alır işte, o bambuyla bir bir kasar, satar ve para kazanır. Ben de mesela 6.35 JZV var. Tabii ki bunu oyuna yeni başlayanlar beceremez yani. Son adaya çıkmaları lazım. Bunu yapabilmeleri için böyle zıplamalar alıyorsunuz. İşte adalara çıkıyorsunuz, Island'lere. Bunu yaptığınız bir oyun ve düellere katılıp işte böyle gem kazanıyorsunuz. Sandıkları alıyorsunuz. Gizli kodlar buluyorsunuz. Secret kodlar. İşte onlarla işte böyle kod girip para kazanıyorsunuz. Seviye atlıyorsunuz. İşte böyle böyle diye bir oyun. Şimdi abi oyunda bir sürü bug var. Yani bug, ada kaydet, seviye atlıyoruz ama mesela ada kaydetme bug'u mesela. Onun gibi şeyler. Mesela örneğin ben bunu sattım mesela 7.81 JZV olmuş mesela. Böyle kılıçları alıyorsunuz işte, satıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Sıradan bir Roblox oyunu diyebiliriz yani. Sıradan bir Roblox oyunu işte. Herkesin oynadığı bir oyun. Hatta oynanma sayısı bile bakın şu anda oynanma sayısı göstermiyor bende. Ama yani bayağı bir oynanıyor. Ya ne? Şimdi abi hatta yani bugün de sizlere harika bir bug'u göstereceğim.
Bugün de sizlere nasıl ama nasıl seviye atlıyorsunuz ama adanız kaydediliyor. Bu nasıl yaparsınız onu göstereyim. Şimdi benim duellerim kapalıydı. Hemen duellerimi açalım. Duelin başlamasına 34 saniye var. Speed olanlar birazcık geride dursun. Ben şu tarafta yapıyorum. Bu taraftan daha iyi oluyor. Shift lock'unuzu açmayın. Tablette olanlar daha iyi yapar bunu zaten. Ama telefonda ben çok kasıyor. Yani oyun çünkü bayağı bir grafiği var. Yani yan hesapta göstermek istiyorum ama maalesef yan hesap açmak istemiyorum. Kendimi zorlamak istemiyorum. Bunu yapması birazcık zor yani. Ben tabletten yapıyorum en iyisi. Yani tablete de yani göstermeye çalışacağım. Yapabildiğim kadar yapacağım şimdi. Duel başladı. Abi ben şey atmayayım. Gidiyoruz abi. Gidiyoruz. Ve duele girdiğimizde bakın o duele shop'a doğru koşun. Ay kimse yok. Kimse yok. Ha, var. Neyse abi duelimizi bir de biz bir yapalım. Şöyle hem ninja kasarız. Başka kim var? Bu varmış. Çok basit. <laughs> İşte bunu işte koşuyorsunuz abi. Shift lock'unuzu açıyorsunuz. Geliyorsunuz abi. Buradan şöyle koşuyorsunuz. Duel basıyorsunuz abi. Shop'a doğru koşuyorsunuz. Anlamışsınızdır yani. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadar da video yani anlatabilmişimdir umarım. ZX Legend Pet çekilişimiz de var. Trade'den atarım şimdi. Yani trade'den atarım. Yani video bu kadardı. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Bu arada <laughs> size çok garip bir şey göstermek istiyorum videoyu. Ben şöyle bir gideyim abi. Şimdi bu kısım iyi. İzleyin şimdi. Yavaştan hızlanıyor ya. Bu kadar şeyi çıkmışım ben. Yani bu kadar şeyi çıktım. Ben bir keresinde yemin ederim yani kendim zıplaya zıplaya tüm adalardan zıplaya zıplaya çıkmışlığım vardı benim. Yani yemin ederim kendim hiçbir Game Pass almadan çıkmıştım. Var yani. Abi ben nereye fırladı? Abi yuh! Bu kadar yer mi çıkmışım ben? Abi yok artık da. Yani neyse video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.